AXA Hayat'ın HES kodlu hisse senedi fonu ile alakalı son dönemde eleştirilerin dozu biraz artmaya başladı. Memnuniyetsizlikler var. Peki bu fonla ilgili gerçekten ciddi bir problem var mı? Nedir ne değildir? Biraz buna bakmak gerekiyor. Burada da takipçimiz demiş ki agresif düştüğü gibi agresif getiri sunmuyor maalesef ki. Endeks düşerken daha fazla, çıkarken daha az çıkmayı başarıyor. Tebrikler HES demiş. Yani büyük bir eleştiri var aslında burada HES kodlu fonla ilgili. Bu fon tamamıyla yerli hisse senedi yatırımı yapıyor. Başka bir seçeneği yok. Diğer bütün temasız hisse senedi fonları gibi. Peki buradaki eleştirilerin artık bu noktaya gelmesinde haklılık payı var mı? Ya da HES'in ya da fon yöneticisinin yapabileceği bir şey var mı? Biraz buna bakmak istiyorum. Öncesinde Borsa İstanbul grafiği tabii her zaman olduğu gibi dün itibariyle yaşanan çok ciddi bir düşüş şurada görüyorsunuz mum grafiklerde. Biz bunun daha kötüsünü aslında Mart ayında yaşamıştık. Bakın şurada aşağıya doğru ciddi bir düşüş olmuştu endekste. Sonra bir miktar yatay gittikten sonra toparlanmaya başlamıştı. Hatta o Mart ayındaki zirvesini tekrar geçmeyi başarmıştı. Ta ki dünkü yaşanan tekrar ciddi düşüşle birlikte. Yani Borsa İstanbul'un aslında kendi içerisinde bir takım problemleri var. Şirketler kar üretmekte zorlanıyorlar. Faiz çok yüksek. Dolayısıyla yerli hisse senedi yatırımı açısından zaten çok iyi bir ortam yok. Yani kazançlar açısından iyi bir ortam yok. Dolayısıyla faiz indirim beklentileriyle birlikte belki bir miktar iyileştirmeler olabilir diye zaten yorumluyorduk. Ama HES yatırımcısı ya da hisse senedi yatırımcısı burada uzun vadeyi düşünerek esasında yatırım yapmaya devam ediyor. Bu noktada biraz fonun performansına bakmak istiyorum ben. Yani borsa gerçekten yükselirken HES kazandırmıyor ve borsa düşerken de HES çok fazla düşüyor şeklinde eleştiriler vardı. Tabii ki bizim açımızdan fonun herhangi bir bağlayıcılığı yok. Yani burada HES'i savunmak ya da eleştirmek bana düşmez. Benim bu işten bir karım ya da zararım da olmaz ama ortam neyse objektif olarak karşılaştırmak, burada size anlatmak, göstermek ve bir anlamda da yatırımınızı yaparken kafanızın rahat olmasını sağlamak bize düşer. Şimdi fonla alakalı biraz bakalım. Buna geleceğiz detaylı ama şurada bakın yine FinTables'tan ben fon grafiklerini, yani HES'in grafiğini endekste yan yana getiriyorum. Şu yeşil ve biraz daha yeşil gördüğünüz iki tane endeksimiz, biri 100 endeks, biri 30 endeks. Diğeri de mavi olan da HES'in performansı. Yani gördüğünüz gibi aslında grafiğin geneline baktığınızda son bir yılda Endeks yukarıya gittiğinde HES bir şekilde yukarıya gitmiş, aşağı gittiğinde de evet aşağıya doğru hareketleri olmuş. Açıkçası endeksten bağımsız bir şey ben burada göremiyorum. Belki bankacılık endeksi yatırımı açısından ciddi bir beklenti vardı, pozisyon vardı. O gerçekleşmediği için de bir miktar daha kötü performans gösterilebilir. Ama günün sonunda neticede diğer temasız hisse senedi fonlarıyla biz HES'i karşılaştırabiliriz. Evet, endeks düştüğünde HES de düşüyor, endeks yükseldiğinde HES de yükseliyor. Çünkü zaten bir yerli hisse senedi fonu. Peki diğerleri ne durumda diye baktığımızda işte bakın burada bütün rakipleriyle birlikte var. Fakat bunu şöyle ayıralım. Burada farklı hisse senedi türevleri yok. Yani katılım, temettü, yabancı hisse senedi yok. Burada sadece yerli hisse senedi temasız fonlar var karşınızda. Alabildiğim kadarıyla, yani ekranın alabildiği kadarını aslında size gösteriyorum ve bir fikir vermesi açısından son derece mantıklı. Şimdi bir haftalığa bakalım. Bir haftalıkta düşüş eksi 5,91 zarar HES'te. AH5'e gidiyorum, o 6 düşmüş. Burada Ceyhan Hatay'a gitmişiz. O QNB'nin hisse senedi 4,68. O görece daha iyi durumda. GH geliyorum 5,85. AZH'a gidiyorum 6,68. MetLife'ın hisse senedine gidiyorum. En kötü performans bir haftalıkta 6,72 ve burada en iyi performans son dönemlerde öne çıkıyordu. Hatta ben de zaman zaman dikkat çekmiştim performansına. HDI FIBA'nın hisse senedi fonu, o da son bir haftada %6,04. Dolayısıyla kısa dönemde zaten bir kaçış olmadığı çok aşikar. Bütün fonlar zararda. Çünkü endeks bu şekilde gittiği sürece bu fonların da farklı bir şey yapması beklenemez. Yani burada performans olarak çok iyi korumacı yaklaşmış diyelim bir haftalıkta. İşte CHH dediğimiz bizim CHH desek daha doğru olur belki. 4.68 negatif getiriyle en iyi performansa. Gelelim burada bir yıla bakalım. Yani bir yıllık dönemde HES 11 getirirken o da 10 getirmiş. Burada en iyi getiren %17 getirmiş HDI FIBA. Yani HES'le arasında %6'lık 7'lik fark var. Dolayısıyla şimdi biz burada HES'le tutup da altın fonunu, gümüş fonunu ya da yabancı hisse senedi fonu yatırımı yapan bir fonu kıyaslamaya kalkarsak o zaman tabii ki HES'ten kötü fon bulamayız. Ama bu kıyaslama yanlış olur. Burada yerli hisse senedi yatırımı yapılıyor ve yerli hisse senedi yatırımı yapan kendi türevindeki fonlarla kıyaslanması gerekiyor. Bu noktada baktığımızda da ben açıkçası çok kötü bir vaziyet göremiyorum. Yani bir yıllığı geçelim, 3 aylığa bakalım, işte endeks düşerken çok düşüyor, kazanırken de kazandırmıyor ya bakalım. Öyle eleştiriler vardı, takipçimiz yazmıştı. Bakın 3 ayda %17 53'te en iyi getiren 18 getirmiş.
Yani daha kötüsü de var. 17 var, 19 var, 15 var, 12 var. Yani bu fon için belki NN Hayat'ın hisse senedi fonu için bu eleştiriler yapılabilir ama maalesef HES henüz o kadar da gömülecek bir noktada değil. Emsalleriyle kıyaslandığında bunu söylüyorum. Yerli hisse senedi yatırımı yapmak isteyen herkes için hala HES güzel bir alternatif ama mecbur değilsiniz. Tabii ki farklı olanlara bakabilirsiniz. Burada geçtiğinizi düşünelim. İşte en yüksek getiri yapana geçin, ne olacak? %17'de adam. Yani bir yılda 17 getirmiş. %6'lık bir fark yaratmış. Ve bunu 3 aylıkta da devam ettirebiliyor mu? Yani 18.21'e 17.53. O kadar aman aman bir farklılık ben göremiyorum açıkçası. Dolayısıyla endeks kötü gittiği sürece, şirketler kötü gittiği sürece bu fonlarda kötü performans göstermeye devam edecektir. Lütfen fonları çok gözümüzde büyütmeye ya da çok yermeye yer aramayalım. Bu fon değişikliği için bir sebep olamaz tek başına. Rakamlar ortada, rakamlarla konuşuyorum. Hala 5 yılda ve 3 yılda liderliği devam ediyor bu fonun. Son 1 yılda ilk kez sanırım 1 yılda yenilmiş durumda verilere göre. Ve orada da ben açıkçası bankacılık endeksindeki pozisyonundan dolayı bu kadar geri kaldığını düşünüyorum. Yani o da %6'lık bir fark 365 günde oluşan. Kesinlikle dediğim gibi HES'i savunmaya çalışmıyorum. Kötü performans gerçekten olursa diğerlerine göre çok negatif ayrışmaya başlarsa model portföyden çıkaracak ilk kişi benim. İnanın hiç acımam bu konuda. Dolayısıyla burada yatırımcının faydası ne olacaksa biz onu göstermeye devam edeceğiz. Ama benim kişisel ve şahsi görüşümü soracak olursanız bu dönem için ben hala Borsa İstanbul'un yerli hisse senetlerinin çok ciddi bir getiri yapabileceğini düşünmüyorum bu yıl içinde. Belki önümüzdeki sene olabilir. Burada iki farklı yatırımcı perspektifi var. Ya diyeceksiniz ki hocam ben uzun vadeciyim, bu fiyatlar benim için indirim. Ben bu kırmızıları gördüğümde HES'te %5, %6 indirim var, AH5'te %6 indirim var fiyatlarda diye bakıyorum deyip ekleme yapıp birikimi artırıp o şekilde bir pozisyon alacaksınız. Ya da diyeceksiniz ki şu anda burada bir getiri yok, ben bunu anladım. Pozisyonumdan çıkacağım ya da azaltacağım. Bunun yerine farklı tercihler yapacağım. İşte yabancı hisse senedi, gümüş gibi, altın gibi emtialara bakacağım diyebilirsiniz. Ben önümüzdeki dönem için her zaman söylüyorum. Bütün yayınlarda, videolarda, içeriklerde, Instagram'da sürekli anlatıyorum. Önümüzdeki dönem için gümüş, altın fonlarında pozitifim, yabancı hisse senedi fonlarında pozitif beklentim var ve bunun yanında hala borçlanma araçları ve para piyasası fonlarında getiri imkanlarının olduğunu düşünüyorum.
Bunları beklentilerim bu şekilde. Yerli hisse senetlerinde şu an için aman aman bir getiri beklemiyorum ama önümüzdeki dönem içinde büyüyen bir fırsat olduğunun farkındayım. Burada artık sizler tercihinizi yapacaksınız. Lütfen şuna da kapılmayın. Yani ya hisse senedinde olacağım ya altında olacağım, ya yerli hisse senedinde ya yabancıda olacağım. Böyle bir şey yok. Sepet yapabilirsiniz. Yerli hisse senedi bir miktar tutarsınız. Beğenmiyorsanız ağırlık azaltırsınız. Altın, gümüş tutarsınız. Yanında yabancı hisse senedi tutarsınız. Bir şekilde birikiminizi korumaya, enflasyon karşısında artırmaya bakarsınız. Devam edersiniz. Bence bireysel emeklilik yatırımcısı açısından 10 yıllık, 20 yıllık ve 30 yıllık yatırım vizyonunda böyle haftalık getirilerin, kırılmaların çok büyük bir anlamı yok. Uzun vadeye odaklanmak ve bir an evvel içerideki ana paramızı artırarak, katkı paylarıyla büyüterek, fonlar bize yardım etmiyorsa biz katkı paylarıyla büyüterek devam etmek durumundayız. HES'le alakalı durum buydu. Son karar sizin. HES yatırımı yapan arkadaşlar, HES'le alakalı ya da başka bir hisse senedi fonunda bulunanlar kendi kararlarını kendileri verecekler. Ama istatistik olarak çok da kötü bir görüntü ben bu incelemenin sonucunda göremiyorum. Tabii sizler de düşüncelerinizi lütfen videonun altındaki yorum bölümünden bize ulaştırmayı unutmayın.